Bir değişiklik var mı?
Çok halsizim. Bir de ciğerlerim hırıldıyor.
Lejyonella sende zatürreye sebep oldu.
Öyle mi? Nasıl anladınız? Doktorsunuz galiba.
Biraz daha kibar olabilirsin. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Çevirsene. Ateşin bir derece düşmüş. Ağrıların geçti mi?
Hepsi geçti. Şahane hissediyorum.
Bir saat öncesine göre demek istedim Mehmet Ali.
Bilmiyorum. Daha iyiyim galiba.
Lejyonella işe yaradı mı?
Şimdilik. Zaten maksat vakit kazanmak.
Peki ya hiç hastalanmazsa? Yani farenin hastalanacağı garantisini kim veriyor ki? Ne oldu?
Hiç hastalanmayabilir. Daha önce niye hiç düşünmedim ben bunu? Evet, Zeyno cevapla. Hangi tip hastalıklar insanları etkiler ama fareleri etkilemez?
Niye bir tek bana soruyorsunuz hocam?
Çünkü sen kesin küçükken veteriner olmak istiyordun. Hı? Fare nasıl? Gayet sağlıklı. Zeyno nasıl? Maşallah o da gayet sağlıklı. Turp gibi.
Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun canım? Senin suçun değil. Allah Allah. Takma kafana. Bu illet her neyse kan yoluyla bulaşmıyor. O yüzden. Ama fare öyle mi? Onun özrü yok. O evde dolapdere her ne yaptıysa aynısını yaptı. Ama ona bulaşmadı. Neden?
Bazı bakteriyel enfeksiyonlar fareleri etkilemez hocam.
Mehmet Ali'nin beynini etkileyebilecek tüm bakteriyel enfeksiyon testleri negatif çıktı.
O zaman bir soru daha. Hangi enfeksiyonlar pozitif olmalarına rağmen testlerde negatif çıkarlar?
Neye bakarız testlerde? Ha? Enfeksiyon için yaptığımız testlerde neye bakarız? Hey antikor! Antikorlara bakarız. Ya hasta enfekte olduysa ama vücudu antikor üretmiyorsa, ya vücudu hastalıkla savaşmıyorsa.
İyi ama niye böyle bir şey olsun?
Bak önce ben sordum. Ne? İlk olarak odaklanacağımız soru ne? Nedenlere sonra geliriz. Ne? Soru işareti.
Eğer vücut enfeksiyon tanımıyorsa testler negatif çıkar. Ama hastalık da vücudu çökertmeye devam eder.
Aynen öyle. Aynı Dolapdere'de ve o adamda olduğu gibi. Peki o zaman ilk enfeksiyondan hemen sonra vücut ikinci bir enfeksiyona daha maruz kaldıysa? Mesela Legionella gibi. O zaman vücut enfeksiyonu tanır ve savaşmak için akyuvar taburlarını gönderir. Böylece ilk enfeksiyon çapraz ateş altında kalır. O zaman son soru. Hangi bakteriyel enfeksiyon insanları etkiler ama fareleri etkilemez? Aynı zamanda insan vücudunun bu enfeksiyonu tanıma ihtimali çok düşüktür. Cevap listeria. O yüzden ampisin ve gentamisin başlıyorsun.
Bütün bu teoriyi testlerin negatif çıkmasına ve farenin hastalanmamasına mı bağlıyorsun?
Ve de Legionella mikrobunun sana yardım etmesine.
Ama bu ilaçlar o yardımı ortadan kaldıracak.
Evet.
Ya teorin hatalıysa, ya cevap listeria değilse? O zaman bu ilaçlar lejyonelliği ortadan kaldıracak. Ama beni öldüren şeyi hızlandıracak.
Neden hep yanıldığımı varsayıyorsun? Ha? Antibiyotikler kilitli bölmede.
Bence ilk biyopsi işe yaramadı. Çünkü yeteri kadar derine inmedi. Beynimin ak maddesine biyopsi yapmanı istiyorum.
Şu muhakeme yeteneği, var ya muhakeme yeteneği, insanların hayatını zorlaştırıyor. Bak aptal olanlara ne kadar rahatlar. Sorgulamayı kes, ilaçları al.
Eğer biyopsi düzgün yapılırsa çok az bir hasarla atlatabilirim. Cerrahın tam olarak söylediğim noktadan delmesi gerekiyor.
O cerrahın eli milim kaysa hayatının geri kalanını ağzından salyalar akıtarak geçirirsin.
Ölmektense engelli olarak yaşamayı tercih ederim.
Ha size güzel bir şey gibi geliyor herhalde ha? Tabii önünüzde benim gibi bir örnek olunca size havalı geliyor değil mi? Karizmatik geliyor herhalde. İnan bana hiç güzel bir şey değil, kötü bir şey bu.
Ancak biyopsi bize düzgün sonuç verecek.
İlaçlar da aynı görevi görebilir.
Görebilir mi? Görecek mi? Cevap verebiliyor musun?
Deneyeceğiz, göreceğiz.
İlaçlar ağrılarımı geri getirecek. Acı çekmek istemiyorum. Biyopsiyi yapın.
Mehmet Ali, ağrı bize yanlış kararlar verdirir. Ağrı çekeceğini bilmek, o da bize yanlış kararlar verdirir. Daha zamanımız var. Yanlış bir karar vermeyelim. Sana söz veriyorum. Gerekirse yapacağım biyopsiyi. Ama yanlış bir zamanlamayla değil, tam zamanında gerekirse. Güven bana. Hadi. Hadi. Hadi al şu ilacını. Hadi. Güven bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.